Merhaba sevgili arkadaşlar, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldiniz. Şimdi yüklemin özneyle olan ilişkisine bakacaktık sevgili arkadaşlar. Ama önce neyi irdelememiz lazım? Özneyi bir tanımamız lazım sevgili arkadaşlar. Bu etapta kısaca tanıyacağız, çok da uzatmayacağız. Şimdi bizim özne çeşitlerimiz var. Özne çeşitlerimizden gerçek özne, gizli özne, sözde özne, örtük özneye şöyle bir değineceğiz sevgili arkadaşlar. Bakın gerçek özne nedir? Cümlede görebildiğim özne. Somut olarak cümlede görebiliyorsam özneyi sevgili arkadaşlar, ben buna ne diyeceğim? Gerçek özne diyeceğim. Gizli özne neydi? Cümlede göremediğim özne. Doğru değil mi? Cümlede göremediğim özne benim neyim olacaktı? Gizli öznem olacaktı. Sözde özne çok önemli sevgili arkadaşlar. Sözde özne aslında nedir? Nesnedir. Nesnenin özne olma durumu. Nesnenin özne olma durumuna ne diyeceğim? Sözde özne diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bunu ayırt edebilmem için şunu da bilmem gerekecek. Sözde öznede yapılan işten etkilenen nesnedir. Ama işi yapan nesne değildir. Doğru değil mi? İşi yapan başkası, işten etkilenen öznedir. Biz buna sözde özne diyeceğiz. Aslında işten etkilenen nedir sevgili arkadaşlar? Nesnedir. Doğru değil mi? Yine sevgili arkadaşlar işi yapan olmayacak ama aynı zamanda mutlaka tarafından sözcüğünün geçtiği sevgili arkadaşlar cümleleri de ne diyeceğiz? Mutlaka örtük özne diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi mesela dedim ki annem çamaşırları yıkadı. Yıkadı yüklem. Yıkayan kim? Annem. Bakın özneyi burada görebiliyor muyum? Evet, görebiliyorum cümlemde. O zaman ben bu cümle için ne diyeceğim özne için? Gerçek öznedir diyeceğim. Çok güzel. Çamaşırları yıkadı dedim. Yıkadı yüklem. Yıkayan kim? O diyoruz. O zaman buna da ne diyorum? Gizli özne. Cümlede göremediğim özneyi de ne diyorum? Gizli özne diyorum sevgili arkadaşlar. Peki çamaşırlar yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Çamaşırlar. Sanki özneymiş gibi duruyor. Doğru değil mi sevgili arkadaşlar? Ama şöyle düşünüyorum. Bakın yıkama işini gerçekleştiren çamaşırlar değil. Çamaşırlar birileri tarafından yıkandı. Ayşe tarafından, Fatma tarafından, birileri tarafından yıkandı çamaşırlar. Ama bu işten etkilenen, yıkanma işinden etkilenen kim oldu? Çamaşırlar oldu. İşte böyle bir durumda karşılaştığınız zaman, yani çamaşırlar nesnesi sevgili arkadaşlar yıkanma işinden, yapılan işten etkilendiği için ne olacak? Sözde özne olacak. Çamaşırlar birileri tarafından yıkanıyor.
Ama bu işten etkilenen kim oluyor? Çamaşırlar oluyor. Yıkama işini kesinlikle çamaşırlar gerçekleştirmiyor. İşte buna ne diyorum? Sözde özne diyorum. Peki geldim. Çamaşırlar annem tarafından yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Çamaşırlar. Özne. Çamaşırlar kim tarafından yıkandı? Annem tarafından. Tarafından sözcüğünü gördüm. Bu da nedir sevgili arkadaşlar? Örtük özne. Örtük öznede hem özneyi görebiliyorum hem de sevgili arkadaşlar çatı eklerini yüklemde görüyorum. Anlaştık mı? Tarafından sözcüğüne de dikkat etmek lazım. Örtük özne çok çıkmıyor ama şu üçüne dikkat edeceğiz bu konu için. Peki geldim etken fiile. Etken fiil nedir sevgili arkadaşlar? İşi yapan bir özne olacak. Mutlaka işi yapan bir özne olacak. Bu özne sevgili arkadaşlar gerçek özne de olabilir, gizli özne de olabilir. Yani gerçek artı gizliyi ne yapıyoruz? Kabul ediyoruz. Tamam mı? Gerçek artı gizli özne olur. Ya da şöyle artı demeyelim de V diyelim, daha iyi anlaşılsın. Gerçek ve gizli özneyi ne yapıyoruz? Etken çatıda kabul ediyoruz sevgili arkadaşlar. Ve etken çatıda çatı eklerini görmüyoruz. İşte çatı eklerimizi birazdan göreceğiz. N, L çatı eki var. L, Ş çatı eki var. Bunlar sevgili arkadaşlar çatı eklerimiz olacak ama etken çatılı fiillerde kesinlikle bu çatı eklerini göremeyeceğim. Ve mutlaka öznesi ya gerçek olacak ya da gizli özne olacak. Bunlardan birini kabul edeceğim. Sözlü özneyi kabul etmiyorum ya da örtük özneyi kabul etmiyorum sevgili arkadaşlar. Peki dedim ki çocuklar dışarıda top oynuyor. Oynuyor yüklem, doğru değil mi? Oynuyor yüklem. Oynayan kim? Çocuklar. Bakın çocuklar öznesini cümlede gördüm mü? Gördüm. Gerçek özne diyorum. Gerçek özne diyorum sevgili arkadaşlar. Gerçek öznem varsa oynuyor yüklemi için ne diyorum? Etken çatıya sahiptir diyorum. Anlaştık mı? Evden çıkmadan önce çantasını hazırladı. Hazırladı yüklem. Hazırlayan kim? O. Gizli özne. Gizli özne. Eğer cümlemde gizli özne varsa da yüklemem için ne diyorum? Etken çatıya sahiptir diyorum. Haberi duyunca içim cız etti. Cız etti yüklem. Cız eden ne? İçim. Özne. Gerçek özneyi gördün mü burada? Gördüm. O zaman cız etti yüklemi için ne diyorum? Etken çatıya sahiptir diyorum sevgili arkadaşlar. Babam arabasını okulun önüne park etti. Park etti yüklem. Park eden kim? Babam. Özneyi gördüm.
Cümlede gördüğüm için gerçek özne diyorum. Gerçek özne varsa sevgili arkadaşlar park etti yüklemi ne olacak? Etken çatıya sahip olacak. Peki edilgen çatı ne olacak? Edilgen çatıda mutlaka yüklemde NL çatı eklerini göreceğim. Ve sevgili arkadaşlar işi yapan belli olmayacak. Dolayısıyla öznem ne olacak sevgili arkadaşlar? Öznem sözde özne olacak. Yani ben burada gerçek ya da gizli özne istemiyorum arkadaşlar, tamam mı? Gerçek ya da gizli özne istemiyorum. Mutlaka sözde özne olacak. Yani iş birileri tarafından yapılma anlamı verecek bana yüklem, tamam mı? Birileri tarafından yapılma anlamı verecek. Sözde özne diyeceğiz. Sözde özne deyince aklımıza ne gelecek? Nesne gelecek sevgili arkadaşlar. Çünkü nesne işten etkilenen kısımdır ama işi yapan kısım değildir. Peki gelin cümlelere bakalım. Şimdi sınıfa yeni bir başkan seçildi. Seçildi yüklem. Seçilen ne? Yeni bir başkan. Şu an özne yazıyorum şöyle. Ama şimdi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Seçme işini gerçekleştiren yeni bir başkan mı? Hayır. Ama bu işten etkilenen yeni bir başkan mı? Evet. Bakın hem de yüklemde NL çatı eklerinden birini görüyorum. O halde buna diyorum ki sevgili arkadaşlar seçme işi birileri tarafından yapılmış. Ama bu işten etkilenen yeni bir başkan nesnesi, yani özne gibi duran bu nesne. Dolayısıyla ben buna ne diyorum? Sözde özne diyorum. Eğer sözde özne varsa, NL çatı eklerinden biri varsa buna ne diyorum? Edilgen çatı diyorum. Anlaştık mı? Gelin bir örnek daha yapalım. Tanzimat dönemi romanları çok okunuyor. Okunuyor yüklem. Okunan ne diye soruyorum. Tanzimat dönemi romanları cevabını alıyorum. Özne gibi duruyor ilk etapta, doğru değil mi? Şöyle özne yazıyorum şuraya. Şimdi dikkat edin sevgili arkadaşlar. Okuma eylemini gerçekleştiren Tanzimat dönemi romanları mı? Hayır. Ama bu işten etkilenen Tanzimat dönemi romanları, doğru değil mi? İşi yapmıyor ama işten etkileniyorsa ben buna ne diyorum? Sözde özne diyorum. Sözde özneli cümlelerin çatı eklerine bakıyorum. Okunuyor, birileri tarafından okunuyor sevgili arkadaşlar, doğru değil mi? Okuma işini gerçekleştiren birileri var mutlaka. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim? Edilgen çatıya sahiptir diyeceğim. Peki kaybolan araba bir süre sonra bulundu dedim. Bulundu yüklem. Bulunan ne? Kaybolan araba. Özne gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Ama bulma işini gerçekleştiren kaybolan araba mı? Hayır. Bu işten etkilenen kaybolan araba mı? Evet. Bunu nereden anlıyorum sevgili arkadaşlar? Bakın birileri tarafından Bulma işi gerçekleştirilmiş. Doğru değil mi? Dolayısıyla kaybolan araba sözde öznem oldu. Sözde özne varsa, çatı eklerinden biri varsa ve cümlede birileri tarafından iş gerçekleştirilmişse o zaman ne diyorum? Edilgen çatıya sahiptir diyorum sevgili arkadaşlar. Resimler duvara özenle asıldı. Asıldı yüklem. Asılan ne? Resimler. Özne gibi duruyor ilk etapta. Hemen kontrol ediyorum. Asma işi gerçekleştiren kim? Resimler mi? Hayır. Bu iş birileri tarafından yapılmış. Birileri tarafından yapıldı. NL çatı ekimi de gördüm sevgili arkadaşlar. Peki asma işini gerçekleştiren resimler değil ama bu işten etkilenen resimler olduysa o zaman resimler öznesi sözlü öznedir sevgili arkadaşlar. Sözlü öznem var. NL çatı ekimi almış yüklem. O zaman ne diyorum? Edilgen çatıya sahiptir diyorum. Çünkü cümlemde asma işini gerçekleştiren birileri var. Peki çamaşırlar teker teker katlandı. Katlandı yüklem. Katlanan ne? Çamaşırlar. Özne gibi duruyor sevgili arkadaşlar. Peki bu çamaşırlar kendi kendini mi katladı? Hayır. Birileri bu çamaşırları katladı sevgili arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Birileri tarafından yapılma anlamı var. Çamaşırlar o halde katlama işini gerçekleştirmedi. Ama bu işten etkilenen taraf oldu. Yani o zaman sözde özne oldu sevgili arkadaşlar. Sözde öznem var. NL çatı ekimi de görüyorum. O zaman ne diyorum? Edilgen çatıya sahiptir diyorum bu cümlem. Peki depremde bütün evler terk edildi. Terk edildi yüklemim. Terk edilen ne? Bütün evler özne. Doğru değil mi? Özne gibi duruyor ilk etapta. Peki terk etme işini gerçekleştiren bütün evler mi? Hayır. Peki terk etme işinden etkilenen bütün evler mi? Evet. İşi yapan değil, işten etkilenen kısım oldu. Bunu yüklemimin aldığı çatı ekinden anladım. Ve cümlemde ne var sevgili arkadaşlar? İşi birileri tarafından yapıldığı anlamı var. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, işi yapan özne değilse bu özne sözde öznedir. Sözde özne varsa ve yüklemimde çatı eklerinden birini görmüşsem edilgen çatıya sahiptir diyorum. Bakın bütün cümlelerde işi yapan birileri vardı sevgili arkadaşlar. Bunu somut bir şekilde görmesek de birileri tarafından yapıldı anlamı mutlaka olmalı. Peki geldik dönüşlü çatıya. Umarım edilgen çatıyı anlamışsınızdır. Çünkü dönüşlü çatı belki çıkmaz ama etken ve edilgen çatı mutlaka arkadaşlar bir şıklarda veya öncüllerde bir yerlerde karşımıza çıkıyor. Peki dönüşlü çatı ne olacak? Dönüşlü çatıda da NL çatı ekim var. Hatta Sevgili arkadaşlar, işi özne yapacak. Gerçek ya da gizli öznem olacak. İşi özne yapacak ve yaptığı bu işten etkilenecek. Hem işi yapacak hem de işten etkilenen kısım olacak sevgili arkadaşlar. Öznem ister gerçek olsun, ister gizli olsun, hiç fark etmez. Gerçek özne de olabilir, gizli özne de olabilir. İkisini de kabul ediyoruz. NL çatı eklerini alacak ve cümlede neye bakacağım sevgili arkadaşlar? Hem işi özne yapacak hem bu işten etkilenen yine özne olacak. Bu anlamı yakalayacağım. Mutlaka bu çatı eklerini de görmem lazım yüklemde sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin örneklere bakalım nasıl yapacağız. Dedim ki kardeşim tek başına yıkanmış. Yıkanmış yüklem. Yıkanan kim? Kardeşim. Öznem. Gerçek özne var sevgili arkadaşlar. Gerçek özne var. Şimdi yüklemime bakıyorum. Yıkanma işini gerçekleştiren kim? Kardeşim. Yıkanma işinden etkilenen kim? Yine kardeşim sevgili arkadaşlar. Hem de çatı ekini görüyorum bakın. Şurada çatı ekim de var. O halde gerçek öznem var. Çatı ekim var. İşi yapan belli. İşten etkilenen yine aynı kişi ise ne diyorum ben buna? Dönüşlüdür diyorum sevgili arkadaşlar. Dönüşlü çatıdır diyorum. Balo için süslendim dedim. Süslendim yüklem. Süslenen kim? Ben. Bakın burada da neyim var? Gizli öznem var. Gizli özneyi de kabul ediyorduk değil mi? Özne. Kabul ettik gizli özneyi de. Peki süslenme işini gerçekleştiren kim? Benim. Bu işten etkilenen kim? Yine benim sevgili arkadaşlar. Hem işi yaptım hem de işten etkilendim. Dolayısıyla bakıyorum. Süslenmek. Bakın şurada NL çatı ekimi de gördüm sevgili arkadaşlar. O zaman ne diyeceğim ben buna? Dönüşlü çatıya sahiptir diyeceğim. Gelelim diğer örneğe. Evde oturmaktan çok sıkıldım. Sıkıldım yüklem. Sıkılan kim? Ben. Yine gizli öznem var sevgili arkadaşlar. Gizli özne, gizli özneyi de kabul ediyorduk. Peki sıkılma işini gerçekleştiren benim. Bu işten etkilenen yine benim sevgili arkadaşlar. Bunu nereden anlıyorum? Bakın çatı ekimi almış. Hem gizli öznesi var cümlede hem de çatı ekimi almışsa ne diyeceğiz buna? Dönüşlü çatıdır diyeceğiz. Peki düğün için saatlerce hazırlandı. Hazırlandı yüklem. Hazırlanan kim? O. Yine gizli öznem var. Gizli özne. Gizli özneyi kabul ediyorduk zaten. Peki hazırlanma işini gerçekleştiren gizli öznem. Hazırlanma işinden etkilenen yine gizli öznem. Bunu nereden anlıyorum? Hazırlan. Bakın şuradaki NL çatı ekimden anlıyorum sevgili arkadaşlar. O zaman dönüşlü çatıya sahiptir diyorum.
Geldik diğer cümlemize. İlk görüşte tutuldum. Tutuldum yüklem. Tutulan kim? Ben. Yine gizli özne var sevgili arkadaşlar. Gizli özne. Hep gizli özneli yapmışım <laughs> örneklerime. Tutuldum yüklem. Tutulan kim? Ben. Gizli özne var. Peki tutulma işini gerçekleştiren kim? Benim. Tutulma işinden etkilenen kimim? Benim. Doğru değil mi? Kimim? Benim. <laughs> Peki bunu nereden anlıyorum? Bakın şuradaki NL çatı ekinden anlıyorum. Hem öznem belli, İşi yapan belli, işten etkilenen belli ise kim olacak sevgili arkadaşlar? Bu çatının özelliği dönüşlü çatı olacak. Annemin söylediklerine alındı. Alındı yüklem. Alınan kim? O sevgili arkadaşlar. Yine gizli özne yapmışım. Özne. Peki alınan, alınma işini gerçekleştiren gizli özne. Alınma işinden etkilenen yine gizli özne sevgili arkadaşlar. Bakın NL çatı ekimi de gördüm. O zaman ne diyeceğim ben buna? Dönüşlü çatıdır diyeceğim sevgili arkadaşlar. Peki buraları da geçelim. Şimdi dönüşlü çatıda dikkat etmem gereken bir nokta var. Özne insan değilse ve fiilimde sevgili arkadaşlar NL çatı ekleri varsa, fiil oluş fiili ise, bakın oluş fiili doğada kendi kendine gerçekleşen fiillerdi sevgili arkadaşlar. Biz bunu dönüşlü çatı değil de etken çatı kabul edeceğiz. Tamam mı? Bakın tekrar söylüyorum. Öznem insan dışında bir şey olacak. İnsan olmayacak. Fiilimde NL çatı ekleri olacak. Ama fiilim oluş fiili olacak. Yani doğada kendi kendine gerçekleşen bir eylem olacak. Ben bu özellikleri yakaladığım fiillerde kesinlikle dönüşlü çatı demeyeceğim de ne diyeceğim? Etken çatıya sahiptir diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu önemli bir kural. Lütfen dikkat edin. Şimdi dedim ki rüzgarda ağaçların yaprakları döküldü. Döküldü yüklem. Dökülen ne? Ağaçların yaprakları. Bu benim öznem oldu mu? Oldu. Peki ağaçların yaprakları insan dışında bir varlık mı? Evet sevgili arkadaşlar. Peki ağaçların yapraklarının dökülme işi doğada kendi kendine gerçekleşen bir fiil, oluş fiili değil mi? Evet. Sonbahar gelince ne yapar? Ağaçların yaprakları sararır ve dökülür. Doğru değil mi sevgili arkadaşlar? Sonbaharın gelmesine, yaprakların dökülmesine çok da müdahale edemeyiz. Doğada kendi kendine gerçekleşir. Bakıyorum yüklemime çatı ekini almış mı? Evet, çatı ekini almış. Bütün kriterlerimi sağladığına göre ben buna kesinlikle dönüşlü çatı demiyorum. Ne diyorum sevgili arkadaşlar? Etken çatıdır diyorum. Etken çatıdır diyorum. Önemli bir kuraldır, aman dikkat. Peki bu yol ileride ikiye ayrılıyor. Ayrılıyor yüklem, ayrılan ne? Bu yol.
Öznem. Peki öznem, yol öznesi sevgili arkadaşlar, İnsan dışında bir varlık mı? Evet, insan dışında bir varlık. Yüklemime bakıyorum sevgili arkadaşlar. Yüklemimde çatı eklerinden biri var mı? Var. Bunu da gördüm sevgili arkadaşlar. Şu anda iki kriterim sağlanmış oldu. Peki yolun ikiye ayrılması müdahale edebileceğim doğada kendi kendine gerçekleşen bir durum mu? Evet, müdahale edemediğim doğada kendi kendine gerçekleşen bir durum. O zaman ne diyorum? Etken çatıya sahiptir. Şimdi yolun ikiye ayrılması devlet tarafından da yapılan bir durum olabilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla iki tane özelliği karşılamış olması bile bizim için ne olacak? Yeterli olacak. Etken çatıya sahiptir diyoruz. Burası önemliydi. Şimdi geldik bu konunun son başlığına. İşteş fiil sevgili arkadaşlar. İşteş fiilde de mutlaka yüklemimde ş, leş çatı eklerinden biri olacak. Ama öznem sevgili arkadaşlar birden çok olabilir. Birden çok özneye sahip olacağız. Bunları da sağlayacağız. Birden çok öznem olacak. Ondan sonra yüklemim ş, leş çatı eklerini alacak. Ama bana bunları sormuyor. Yani yukarıdaki cümlelerin hangisi işteş çatıya sahiptir şeklinde bir soru gelmiyor sevgili arkadaşlar. Özellikle KPSS'de sonra ne diyeyim TYT'de mesela böyle sorular gelmiyor sevgili arkadaşlar. EKPSS'nin orta öğretiminde mesela gelebilir ama lisans veya ön lisansta yine EKPSS'de de gelmiyor sevgili arkadaşlar ama şu gelir. Bakın birlikte ya da karşılıklı yapılma anlamı gelir sevgili arkadaşlar. Biz anlamına bakacağız şimdi. Peki arkadaşlarımla nihayet buluştuk. Buluştuk yüklem. Buluşan kim? Biz. Öznemizi de gördük sevgili arkadaşlar. Peki buluştuk yüklemi çatı ekini almış mı? Bunu kontrol ediyorum. Bakın çatı ekimi şurada görüyorum sevgili arkadaşlar. Ş çatı ekimi gördüm. Peki şimdi buluşma eylemini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Buluşma eylemi karşılıklı mı yapılır, birlikte mi yapılır? Birlikte mi buluşuruz, karşılıklı mı buluşuruz? Bize bunu soruyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki ne yaparız? Karşılıklı olarak buluşuruz. Doğru değil mi? Karşılıklı yapılır. Karşılıklı. İki arkadaş oturup dertleştik. Dertleştik yüklem. Dertleşen kim? Biz. Peki. Dertleştik. Bakın leş çatı ekini de gördüm. Peki dertleşme işi karşılıklı mı yapılır, birlikte mi yapılır arkadaşlar? Karşılıklı dertleşiriz. Doğru değil mi? Karşılıklı Yapılır sevgili arkadaşlar. Haftaya buluşmak için sözleştik. Sözleştik yüklem. Sözleşen kim? Biz. Peki sözleştik yüklemi sevgili arkadaşlar karşılıklı mı yapılır, birlikte mi yapılır? Karşılıklı olarak sözleşiriz, doğru değil mi? Yine karşılıklı oldu. Kuşlar neşeyle uçuşuyordu. Uçuşuyordu yüklem. Uçuşan kim? Kuşlar. Öznemi de gördüm sevgili arkadaşlar. Peki uçuşmak eylemi karşılıklı mı yapılır, birlikte mi? İşte kuşlar birlikte uçar sevgili arkadaşlar. Birlikte yapılır bu eylem. Bana bunu soracaklar. Özellikle TYT'ye giren arkadaşlarım lütfen dikkat etsinler. Bu ayrımını sorabilirler. Öğretmeni görünce bütün çocuklar koşuştu. Koşuştu yüklem. Koşuşan kim? Bütün çocuklar. Öznemi de gördüm. Peki koşuşma işlemi, eylemi karşılıklı mı yapılır, birlikte mi yapılır arkadaşlar? Tabii ki bunlar birlikte koşuşmuşlar. Birlikte yapılmış oldu bu eylemimde. Burada çıkarsa sevgili arkadaşlar burası çıkar. Lütfen dikkat edin. Bir de kimi sözcükler var ki bunlar zaten anlam olarak sevgili arkadaşlar işteş çatıya sahiplerdir. Kimi şeyler fiille kaynaşmıştır yani sevgili arkadaşlar. Mesela savaşmak karşılıklı yapılır, doğru değil mi savaş? Veya güreş yine karşılıklı yapılır. Barış yine karşılıklı yapılan eylemlerdir ama artık bunlar kaynaşmıştır. Yani kelimenin kendi eki gibi olmuştur sevgili arkadaşlar. Ona dikkat etmek lazım. Peki şey eki fiile karşılıklı veya birlikte yapılma anlamı verirse işteş eki olur dedik. Bu anlamlar yoksa sadece yapım eki olur sevgili arkadaşlar. O zaman şey ekine çok dikkat etmem lazım. Acaba cümlede birlikte karşılıklı yapılma anlamı verdi mi? Vermediyse sevgili arkadaşlar demek ki bu ek yapım ekidir. Mesela bu şehir hızla gelişti. Gelişti yüklem, doğru değil mi? Gelişti yüklemine bakıyorum, şey eki var. Ama gelişme işlemi, gelişme eylemi birlikte yapıldı anlamı var mı? Yok. Karşılıklı yapıldı anlamı var mı? Yok. O zaman sevgili arkadaşlar bu bir yapım ekidir. Yapım eki. İşteşlik eki değil de yapım eki olarak karşıma çıkacak. Park yerine özenle yanaştı. Yanaştı yüklem, doğru değil mi? Yanaştı yüklemi. Peki yanaşma eylemi birlikte yapıldı veya karşılıklı yapıldı gibi bir anlam var mı cümlemde? Hayır, yok. O zaman sevgili arkadaşlar yanaştı yükleminin aldığı şey eki bir yapım ekidir. Anlaştık mı? Yapım ekidir. Lütfen buraya dikkat ediniz. Peki konumuz bitti sevgili arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda neyi işleyeceğiz? Gördüğünüz üzere cümlenin öğelerini işleyeceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.